Afacan ve arkadaşları müzik öğretmenleri Bayan Sonat ile yaz tatilinde Afrika ormanlarına filleri görmek için giderler. Çok heyecanlı olan Afacan hemen ormanı keşfetmek ister. Bunu gören Bayan Sonat onu ve arkadaşlarını alıp ormanın yolunu tutar. Uzun bir yürüyüşün ardından yorulan Bayan Sonat ve diğer çocuklar bir ağacın gölgesinde dinlenmeye karar verir. Yerinde duramayan Afacan ormanda gezinmeye devam eder. Gezinirken yerde minik ayak izleri gören Afacan heyecanla Bayan Sonat ve arkadaşlarına seslenir ve onları yanına çağırır. Bakın, burada ne buldum? Hep beraber ayak izlerini takip etmeye başlarlar. Bu minik ayak izleri sizce hangi hayvana aittir?
Bu bir bebek fil olmalı.
Bu ayak izleri eşit aralıklarla her dört adımda bir karşılarına çıkmaktadır. Müzik öğretmeni Bayan Sonat bunun çocuklara müzikteki ritimleri öğretmek için vazgeçilmez bir fırsat olduğunu düşünür. Bunun üzerine Afacan ve arkadaşlarına basit birkaç oyun oynatmaya karar verir.